Çocuklar diyor ki.
En sevdiğin çiçek hangisi?
Papatya. Pembe çiçek. Papatya. İlkbahar çiçeği. Sarı olan. Gül. Papatya. Nilüfer. Gül. Lale. Kırmızı olan. Gül. Beyaz. Adı da Gülesan çiçek.
Sen Çirkin Ördek Yavrusu masalını biliyor musun?
Evet.
Anlatır mısın bize?
Evet. Bir gün 10 yumurta vardı. Anne ördek çok çok şanslıymıştı. İşte çünkü yavruları olacaktı. Aktı. Onun için çok mutluydu. Sonra bir yumurta, sonra 9 yumurta geldi. Birisi et ama birisi o ne halde? Çatlamamış birisi. Çünkü çok büyük ve siyahtı. Ahtı. Ahtı. Onun için yumurta biraz çatlamaya başladı. Ve içinden bir çirkin ördek yavrusu çıktı. Onunla alay etmeye gitmişler. Her onu çiftlikte bırakıp gitmişler. Her sonra Kuğu Gölü'nü bulmuş. Kuş ve arkadaşları onu bulmuş. Büyümüş, büyümüş, kuğu olmuş.
Çirkin ördek yavrusu bir gün annesi birkaç yumurta yumurtlamış. Ondan sonra da çirkin ördek yavrusu bütün yumurtalar çatlamış. Çirkin ördek yavrusu da birkaç gün onun üstünde oturmaya devam etmiş annesi. Ondan sonra da çatlamaya başlamış. Ondan sonra çatlamış. Arkadaşları ona hep gülüyormuş çirkin oldukları için. Ondan sonra bir gün kaçmış. Ondan sonra da kaçmış. Herkes ona çirkin ördek yavrusu diyorlarmış. Herkes onu sevmiyormuş. Bir tane kadın varmış. O da onu çok sevmiş. Onu yavrusu yapmış. Bu kadar.
Böyle 5 yumurta varmış. Anneler oturmuş yumurtaların üstüne. Hepsi çatlamış. Bir tanesi çatlamamış. Ondan sonra en sona çatlamış. Ondan sonra o çirkin ördek yavrusu çıkmış. Ondan sonra büyümüş, kuğu olmuş.
Bir tane anne ördek varmış. Anne ördekte anne ördeğin yumurtalarından birisi çok farklıymış. Sonra yumurtalardan çıkmış. Yumurtalardan sonra bir tane büyük ördek çıkmış. Onları ördek sanmış. Sonra küçük ördekler de hemen annesine doğru kaçmış. Ondan sonra ördek bu bize benzemiyor demiş. Sonra kuğu geçmiş, kuğunun yavrusu demiş bu. O da ondan sonra kuğunun büyüdüğü zamanı görmüş ördekler. Ondan sonra da bitti. Bir tane ördek, bir tane varmış. Yumurtaları çatlamış. Bir tane yumurta çatlamamış. Kardeşlerinden sonra çatlamış. Onunla da çirkin ördek yavrusu olmuş. Unuttum ki.
Sonra annesi sevinmiş.
Sonra anne istememiş çirkin ördek yavrusunu. O da küsmüş gitmiş kuğuların yanına. Değil mi?
Sonra kendisi kuğu olarak gelmiş. Ördek kardeşleri ona özür dilemiş. Bir tane bir kuğunun yumurtası ördeklerin yumurtasına karışmış da. Sonra da şey yapmışlar. Şey yaptı. Sonra da diğer yumurtalar çatladı. O yumurta çatlamadı ama sonra o yumurta çatladı. Anne ördek geldi. Anne ördek, bütün ördekler kaçtı ve o ördekler de geldiler. Ördek de annesine geldi. Çocuklar diyor ki.